İstanbul'un Şişli ilçesine bağlı Kuştepe Mahallesi yoksulluğun pençesinde. Bir yanda devasa gökdelenler, diğer yanda ise yoksullukla iç içe geçmiş bir hayat. on yedi bin nüfuslu olan mahallenin girişinde gökyüzüne doğru uzanan gökdelenler karşılıyor insanı. Mahallenin içine doğru ilerlediğimizde ise insan adeta yoksulluk duvarına çarpıyor ve insanların umutsuz bakışları altında ezilir hale geliyor. Yoksulluk mahalle sakinleri üzerine adeta çökmüş durumda. Burada en çok payını alan da kadınlar ve çocuklar oluyor. Mahalle muhtarı Eyüp Demirkıran, yoksulluk bize babadan miras kaldı diyor. Demirkıran mahallede olup bitenleri Gazete Karınca'ya anlattı.
E, Kuştepe'miz e, İnönü Caddesi'ne Şişli'den giriş yaptığınızda sağ ve sola diye ikiye ayrılan bir kısımdan oluşur. E, hatta bu üçe dörde de ayrılır ama biz genel mantığıyla e, ikiye ayırıyoruz Kuştepe'yi. Kuştepe'nin sağ tarafı dediğimiz e, biraz orta direğe yakın, yani e, ekonomik durumu biraz daha orta düzeyde olmasını düşündüğümüz insanların yaşadığı yerler. E, sol tarafta da işte esnafların, e, günlük günübirlik e, geçinen insanların, e, müzisyenlerin, çiçek satanların, e, seyyar satıcılık yapanların birçoğunun yaşadığı e, yer dediğimiz e, sol tarafta da öyle bir yerimiz var. E, burada e, çok zor şartlar altında barınmada, istihdamda, efendime söyleyeyim e, eğitimde çok ciddi manada e, depremler oluyor. E, çok ciddi manada e, sıkıntılar yaşıyoruz. Bu manada Kuştepe e, her geçen gün e, ekonomik krizin, e, her geçen gün yaşanan e, zamların, e, şartların vermiş olduğu zorlukları her geçen gün özellikle kadınlarımız, özellikle çocuklarımız bunu çok hissediyor. Babadan, dededen kalan bir mirastır bize yoksulluk. Bazen maddiyatı da geçiyoruz, manevi e, duyguları yaşayamıyoruz. Mesela bir babanın, bir annenin e, eve giderken bir çocuğunu mutlu edebilmek adına e, bir oyuncak bile alamadığı dönemdeyiz. Artık yani oyuncak almak e, çok özel bir şey oldu. Şurada gördüğünüz e, oyuncaklarımızın belki birçok insan için e, kıymeti, değeri e, yoktur. Yani baktığınızda yani işte bir kırık oyuncağın, belki pili olmayan, belki çalışır vaziyette olmayan, tam faal olmayan oyuncaklarımızın e, belki birçok insan için değeri olmayabilir ama mahallemde e, yaşayan, e, mahallemde yaşayan çocuklarımın e, ben mutluluklarını gördüğümde Yapmış olduğum hizmetin, yapmış olduğum, e, harcadığım vaktin ne kadar değerli olduğunu e, çocukların gözlerinde hissedebiliyorum. Zaman öyle bir zaman ki dayanışma zamanı. Zaman öyle bir zaman ki e, mesela her insan bir komşusuna e, bir katkıda bulunabilir. Mesela işte örnek bu oyuncak meselesi. Ya her evde bir oyuncak zaten e, var. Yani mutlaka var. Dolayısıyla çocuklarımızın e, gelişme çağında e, büyüdüklerini hissettiğimizde, çocuklar oyuncakları terk ettiğinde sizin için e, çöp olan, değersiz olan oyuncaklar benim mahallemde ciddi manada çocukların eğlence durağı oluyor. Annelerin de bir tek derdi var, onların da bir tek derdi çocuklardır. İşte çocukların da temel ihtiyacı olan e, bezdir, mamadır gördüğünüz gibi. E, Bu bez ve mama konusunda ciddi bir külfet oluştuğunu düşündüğümüzde ailelere e, biz bu konuda da elimizden geldiği kadar e, siz hayırseverlerin desteğiyle e, aracı oluyoruz.
Demirkıran bir yanda zenginliğin, diğer yanda ise yoksulluğun tavan yaptığını söylüyor. Aradaki bu derin uçurumu yanı başımızdaki gökdelenlerden görebiliyorsunuz diyor. Ve yıkılmak üzere olan evlerin acil olarak kentsel dönüşüme ihtiyaç duyduğunu belirtiyor.
Buradan baktığınızda e, Trump'ı çok net görebiliyorsunuz. Buradan baktığınızda e, çok denk, çok net e, Nurol'u görebiliyorsunuz. Buralar bize dedemizden miras kaldı. Yani kentsel dönüşüm dedelerimizden bize kalan mirastır kentsel dönüşüm. O yüzden bu kentsel dönüşümle alakalı olarak şimdi gördüğünüz gibi insanların e, yaşadıkları yeri, dolayısıyla buralarda hayatın e, olumlu olma şartları imkansız. Bu anlamda biz yüksek sesle bağırıyoruz. Yüksek sesle sesimizi duyurabileceğimiz en üste duyurmak istiyoruz. Diyoruz ki bizim acilen kentsel dönüşüme ihtiyacımız var. E, bunlar e, bunlar bizim acı ama gerçeklerimiz. Yani bir yerde e, zenginlik tavan yapmış, bir yerde fakirlik taban yapmış. Yani bu konuda e, birçok şeyi zaten şahit olacağız, göreceğiz şimdi.
İnsanların alım gücü bile yok. Hele bu sene hiç alım gücü yok. Adam geliyor domates kilosu yirmi milyon. Adam nasıl alsın? Ama adam mecbur, satmasan diyor ki kardeşim satacak, benim param yok diyor. Ben o kadar, ben bir tane yirmi iki milyona bir tane yarımlı küçük yağ alamam diyor. Ben diyor benim param bu kadar. Ben çünkü kazancım yok. Sabahtan akşama kadar gidiyorum, üç tane çiçek satıyorum. Onu da yani elli, elli milyon kazanmıyor, kazanmıyorum. E onu da geliyor zaten bir tane yağ gelmiyor. Adam ne yapsın, mecbur. Az, o günlük alıyor yani. Adamın dolabı bile yok. Günlük alıyor yani. Günlük alıyor. O da günlük götür idare ediyor. Ertesi güne kadar yani. Öyle yani.
Ben plastik topluyorum. Ee, günlük kazandığım para otuz kırk milyon kazanıyorum. on saat çalışıyorum. Sabah on saat. Bir de ek işime gidiyorum ben. Ben çekçekçiyim yani. Yani akşama kadar aldığım paramı evime, evime veriyorum. Bir tane kızım var. Ondan sonra işte geçimimiz bu yani. Bir çöpten geçimimizi sağlıyoruz. Alnımızın terini hani alıyoruz. Ben kiradayım, beş yüz lira kira veriyorum. Aylık hani bana elektrik su bin lira, bin lira geliyor. Aynen çok çok yerlerdeyim yani. Benim günlüğüm yani bildiğin gibi otuz kırk milyon ben alıyorum. Benim günlük kazancımla ben yemek yapıyorum. Ben de bir gün varsa bir gün yoktur. Ben bu yağmurda çalışıyorum. Millet şimdi ben bu yağmurda alın terimle kazanıyorum. Ben bu işim bittiği zaman gidiyorum, tekrardan işime gidiyorum. Evime geldiğim zaman evimde huzur, çocuğumu aldığım zaman hani o çocuğumun rızkını vermek istiyorum, anlıyor musun?
Emekliyim. bin iki yüz, altı yüz elli mi? altı yüz lira kira verim yeni arttı da. E İşte idare ediyoruz kızım. Biraz da kendim çalışıyorum. Aşağıda kaymak maymak satıyorum, aşure satıyorum. Ve elektrik faturası geliyor. Burada kız yatırıyor. İndirimi var kızın. O yatırıyor elektrik faturasını. Suyumuz çok geliyor. dokuz yüz bir milyar su geliyor.
Mahalle sakinlerinin tek istekleri başlarında bir çatının olması ve yıkılmak üzere olan çatının altında kalmamak.
Mal topluyorum işte. Çocuklarıma ekmek alıyorum, onu bunu alıyorum. Günlük kazancım elli lira, altmış lira. Yeri göre elli lira, kırk lira alıyoruz. Hani beş tane çocuğum var. Annesi bırakıp gitmiş onları. Onlara ben bakıyorum. Elektrik ödüyorum. İşe geliyor yüz, yüz elli geliyor, iki yüz geliyor. Su parası geliyor.
Ben Şişli Belediyesi'nde daha önce geriye dönüşüm atıkta çalışıyordum. Şu anda tekrardan işimin başına dönmek istiyorum. Vergimi vermek istiyorum. Bu sefillik hayatımdan kurtulmak istiyorum. Benim gücüm kuvvetim yetmiyor. Gücü kuvveti yeten insanlardan ben yardım bekliyorum. Üzerime çökecek olan bir çatım var. İşim olmuş olsa ben sizlerden de bir şey istemem.
Ben sadece mutfağımı geri istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Mutfağımda ne yemek yapabiliyorum, ne ekmek yiyebiliyorum. Doğru düzgün çoluğumu çocuğumu bile korkudan içeriye sokamıyorum çökecek diye kafamıza. Bu başımızda çatımız bile yok. Yalan da değil yani. Doğru bu, siz de gördünüz. Mutfağımın hiçbir şeyi yok. Çatısı komple çöktü. Kullanılmayacak halde.